Ehlen ve sehlen.
Ehlen ve sehlen şipşak.
Allah! Arap turistler geldi. Yallah. Oh. Ne biçim sipali saçar şimdi bu herifler?
Öyle mi dersin? Tut. Ben bir gidip bakayım. Sultan gel kız gel. Şurada Arap'ın önünde oyna da bunlar iyi para saçarmış.
Maşallah maşallah, avrat bir şahane.
Tabii ya. Benim Sultan harikadır be. Çok güzel dans eder. Hadi yapıştırasın bir sipali Arap abi.
La la, ben onu demiyorum, size diyorum. Maşallah pek güzelsiniz, pek latifsiniz, pek şahanesiniz.
Lan sen de kadından anlarsın be. Aferin lan.
Sana abayı yaktı be ana.
Sus kız. Haydi gidelim be.
Evladım evladım, sen de bu etraftaki avratlara baksana. Hepsi birer huri melaike. Bir de baksana bu karıların güzelliğine ya.
Güzel mi? Bu kızların hiçbiri benden güzel değil babacığım. Ama erkekler ah ah.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Atarım, gacime de sarılıp yatınca. Mahalleye çalım atarım. Üfleye üfleye mum söndü. Üfleye üfleye mum söndü. Aman başım, aman başım, ay başım bir döndü.
Ferhat, o kız sana ne verdi?
Ya ne oluyor be şahanem? Ya delirdin yine.
O kız sana ne verdi dedi Ferhat. Çıkar.
Üf, ya saçmalama be şahanem. Ne verecek işte al. İstedikleri şarkıyı peçete yazıp verdiler işte bak.
Onlar değil.
Bak bak. Utanırsın belki kendinden.
İstek şarkı ha. Lan, böyle bir şarkı var mı? Senden çok hoşlandım. Beni ara. Telefon 0.
Böyle bir şarkı var mı? Kimin şarkısı bu?
Yine başladılar kavgaya be.
Yanlışım varsa düzeltin ama bu şarkı sözleri kulağa çok tanıdık gelir.
Aman.
Hani melodisini biraz mırıldansanız çıkaracağım ama.
Hadi lan bestekar.
Ya Şahanem, vallahi ben böyle Şahane yazdığını görmedim be ya. İstediği şarkıyı yazdı sandım ya.
Hadi be Ferhat. Bir de cebine koyup saklarsın değil mi? Arayacaktın değil mi sonra kızı?
Ya Sultan saçmalama. Ne araması? Ya burada telefon numarası olduğunu bile bilmiyordum ki ya.
Ulan erkek değil misiniz? Hepinizin köküne kibrit suyu lan.
Hop hop. Ağır olun. Çocuğun üstüne gelmeyin.
Ferhat gibi senin boyun posun devrilmesin değil mi? Kız ana, ben güya bu adamla evlenecektim.
Devrilsin.
Allah ne salakmışım, ne salak.
Kız bununla yapacağın evlilik, ande ata izinin evliliği kadar bile sürmez. 2, bilemedin 3 saniye. A bu kara çocuk 4. saniyede seni aldatır kızım.
Günahını almayın. Yapmaz benim Ferhat'ım. Sevdiğini aldatmaz.
Evet. Tabi tabi. Babası ne ki sıpası ne olsun. Ulan zamanında sen beni bohçacı Gülsüm'le aldatmadın.
Tövbe. Asparagas. Bu bünye yapmaz öyle şey.
Bu bünye de yapar, na şu bünye de yapar.